Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Daha önce ağaç düşümlerine bu şekilde yaymış olduğumuz hayvansal gübre, ahır gübremizi alt üst edeceğiz. Antrak 200 model çapa makinamızla şimdi bunu uygulayacağız. Bu şekilde toprak üzerinde de kalsa faydalıdır ama üst yüzeyde olduğu için birçok mineral ve besin maddelerinin kaybına sebep olacaktır. Ondan dolayı alt üst etmekte fayda var. Hem toprağın iyi bir kabarmasını sağlamış oluruz, hem de gübremizden maksimum verimi almış oluruz. Şimdi çapa makinemizi çalıştırıp devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi dostlar, çapanmış hali bu şekilde. Hem büyük parçalar parçalanıp toprak altına aktarıldı, hem toprak kabartılmış oldu. Sonbahardaki yağışlarından ya da kış yağışlarından daha çok faydalanılacaktır. Ayrıca gördüğünüz gibi ara kısımlara yine ahır gübresi serdirdim. Bu koyun gübresi. Bunu kazayayla iyice serdirip sonra derin sürüm yaptıracağım. Bu yanmış gübre. Fakat yanmamış gübre de döktürdüm. Tabii daha az ve mümkün mertebe cevizlerden uzak noktaya, orta noktaya serdirdim. Bunu da aynı şekilde serdirip derin sürüm yaparak toprak altına aktaracağız. Sonbahardaki çalışmalarımız bu şekilde devam etmekte. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.